Herkese merhabalar, ben Amed. Eskizden Dijitale serisinin bugün 3. videosundayız. Bu video içerisinde bir hanım ablamız var. Pinterest'ten bakıp çizdiğim, hatta birkaç karakter daha var ama bugün sadece onu çizeceğim. Zaten birazdan ekranda bir yerde görürsünüz. Sizce de bu ablanın saçı ben morum, mor olmam gerekiyor diye bağırmıyor mu? Ten renginin de siyahi bir abla olabilir. Biraz açık tonlarda ya da daha koyu tonlarda bir şeyler olabilir. Ama bakalım dijitalde nasıl görünecek. Şimdi çekip bilgisayara atacağım ve oradan çizmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Şarjı nereye koydum? Şimdi neredeyse bitti. Bütün hatları çizdiğimi düşünüyorum. Şöyle karmaşık bir yapıya sahip. Renklendirip katmanları sıraladıktan sonra daha iyi duracağına inanıyorum. Şimdi katmanları sıralayıp renklendirme yapalım. Bugünkü Eskizden Dijitale serisinin sonuna geldik. Hanım ablayı daha güzel çizebilir miydik? Elbette ki, ama sahip olduğumuz bilgiler ışığında en fazla bu kadar çizebiliyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize muhakkak iyi bakın. Hoşça kalın. Spiker edasıyla konuşmasan olmazdı.